Yeni Yüzyıl Partisi Kadri Işık'ı Diyarbakır Yenişehir İlçe Başkanlığı'na atadı. Yeni Yüzyıl Partisi teşkilatlanma süresine hızla devam ediyor. Kısa süre içerisinde birçok yerde teşkilatlanmayı başaran Yeni Yüzyıl Partisi teşkilatlanmasına yeni yerler eklemeye devam ediyor. Son olarak Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla Kadri Işık, Diyarbakır Yenişehir İlçe Başkanlığı'na atandı. Bu atanma önemli bir gelişme olarak değerlendirilmektedir. Bu atama, partinin Diyarbakır'da teşkilatlanma sürecine verdiği önemin bir göstergesidir. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, bu vesileyle Diyarbakır'a ve tüm bölge halkına mesajlarını iletti. Diyarbakır, tarihimizin ve kültürümüzün kalbinde yer alan, medeniyetimizin köklerini taşıyan bir şehirdir. Yeni Yüzyıl Partisi olarak bu kadim şehirde güçlü bir teşkilat yapısı kurmayı öncelikli hedeflerimizden biri olarak görüyoruz. Kadri Işık'ın bu görevi layıkıyla yerine getireceğine inanıyorum. Diyarbakır halkının sesi olmak, sorunlarına çözüm üretmek ve kalkınma hedeflerimizi gerçekleştirmek için buradayız. Yenişehir'de başlattığımız bu adım, Diyarbakır genelinde çok daha güçlü bir teşkilat ağının habercisidir. Bu atama ile birlikte Diyarbakır, Yeni Yüzyıl Partisi'nin aktif siyasi çalışmalarına ev sahipliği yapacak ve kent halkı ile yakın ilişkiler kurularak kalkınma hedefleri hayata geçirilecektir.